Aqua Reno mutfak boyası nedir? Aqua Reno mutfak boyası kullanıma hazır, su bazlı, astar gerektirmeyen değişim dönüşüm boyasıdır. Aqua Reno mutfak boyasını nerelere uygulayabiliriz? Tezgah yüzeyine uygulayabiliriz, seramik veya fayans yüzeylerine ve dolap yüzeylerine uygulayabiliriz. Uygulama yapmak için ihtiyacımız olan Aqua Reno mutfak boyası, Aqua Reno kadife rulo, ipek fırça, beyaz sirke, mikrofiber bez, koruma örtüsü, maskeleme bandı, karıştırıcı ve zımpara. Dikkat etmemiz gereken iki husus vardır. Bunlardan bir tanesi yüzey hazırlığı, diğeri ise zımparalama işlemidir. Çevremizi maskeleme bandıyla koruma altına aldık. Şimdi dolapların yüzey hazırlığına geçiyoruz. Dolapları kontrol ettiğimizde şöyle yüzeyde kaplama olduğunu görüyoruz. Bu kaplamaları kesinlikle sökmemiz gerekiyor. Kaplamaları söktükten sonra zımparalama işlemi yapacağız. Daha sonra sirkeli suyla temizleyip yüzeyi ürünü uygulamaya hazır hale getireceğiz. Yüzey kaplamalarını ve kapı kollarını söktük. Sıra zımparalama işlemine geldi. Zımparalama işleminde iki yüz kırk numaralı zımpara kullanıyoruz. Zımparalama işlemi bitti. Şimdi sirkeli suyla yüzey temizliğine geçeceğiz. Yüzey hazırlıklarımızı tamamladık. Aqua Reno mutfak ürününü açıp önce güzel karıştırıyoruz. Hazırlığımız tamam. Şimdi direkt uygulamaya geçebiliriz. Mutfak dolaplarımızın ilk kat uygulamasını bitirdik. Yüzeyi kurumaya bıraktık. En az otuz dakika beklememiz gerekiyor. Yüzeyi kuruyup dururken biz fayanslar ve tezgahın ilk kat uygulamasına geçeceğiz. Fayans aralarındaki tamiratları yaptık. Yüzeyimiz kurudu. Şimdi yüz ellilik zımparayla hem fayansları zımparalayacağız hem de mutfak tezgahını zımparalayıp sirkeli suyla temizleyeceğiz. Seramik yüzeyin ilk kat uygulamasına geçiyoruz. Fayanslarımızın ilk kat uygulamasını bitirdik. Şimdi tezgahımızın ilk kat uygulamasına geçiyoruz.
İlk kat uygulamalarımız bitti. Dolaplardaki ürünlerin kuruması yarım saat sürdü. Tezgah ve fayanslar ise yarım saatten biraz fazla zaman aldı. Şimdi ikinci kat uygulamalarımıza geçiyoruz. Dolaplarımızın ikinci kat uygulamaları bitti. Şimdi fayans ve tezgahın ikinci kat uygulamasına geçiyoruz. Aqua Reno mutfak ürünüyle ilgili daha detaylı bilgi verecek olursak, çizilmelere ve darbelere karşı üstün dayanım performansına sahip sertifikası vardır. Ürünün iki yüz derecelik kuru ısıya dayanır. Daha iyi bir performans elde edebilmek için kesinlikle iki kat Aqua Reno Vernik uygulanması gerekir. Bunu ne zaman uygulayacağız Aqua Reno Vernik uygulamasını? Ürün yüzeyi tamamen kuruduktan sonra iki kat Aqua Reno Vernik uygulamasını yapabiliriz. Bu ürünü dolap, tezgah, fayans, karo, beyaz eşya ve parkeye de uygulayabiliriz. Daha iyi bir performans için iki kat Aqua Reno Vernik uygulamamız gerekmektedir. İlk yirmi dört saat mutfağımızı kullanmıyoruz. İlk yedi gün temizlik yaparken hassas davranmalıyız. yirmi bir gün sonra maksimum performansa ulaşacaktır. Detaylı bilgi için Aqua Reno Vernik uygulama videomuzu mutlaka izleyin.